Merhaba Hardware Plus takipçileri, ben Berkin Bozdoğan. Karşınızda uzun süredir incelemesini beklediğiniz fakat size daha detaylı videolar çekmek için inceleme kısmını birazcık geciktirdiğimiz Lenovo P iki var. Lenovo P iki bataryasıyla günler boyu, gerçekten günler boyu pil ömrü sunan inanılmaz bir cihaz. Performans konusunda önceki Vibe P bire göre de açıkçası kendisini çok geliştirmiş. Dolayısıyla karşınızda fiyat performans anlamında işin içine isterseniz normal performansı koyun, isterseniz de pil performansını koyun. Hatta yetmez ikisini birden koyun. Yine de çok iyi bir telefon olarak karşımızda bizi bekliyor. Şimdi bu güzel akıllı telefonun ayrıntılarına beraber bakalım. Neler sunuyor, neler sunmuyor, eğer sunmadığı bir şey varsa bunları birlikte görelim. Lenovo P iki doğrudan batarya performansına odaklanmış bir akıllı telefon. Kendisine önceki model P bir gibi ve P bir Turbo gibi aslında fiyat olarak orta segmentin bile şu anki, e, Türk lirasının diğer dövizler karşısındaki durumunu düşündüğünüz zaman orta seviyenin bile altında olduğunu söyleyebileceğimiz bir fiyata iyi performans veriyordu. Evvelki model P bir en son piyasanın artık yavaş yavaş bitmeye başladığında bin iki yüz liralar, bin yüz liralar seviyesine kadar düşmüştü. Bu akıllı telefonda bin beş yüz ila bin altı yüz T L arasında Lenovo Türkiye garantili olarak internette satılan bir cihaz. Dolayısıyla bütün değerlendirmelerinizi bin beş yüz bin altı yüz liralık bir telefona göre yaptığımızı ve bu şekilde, e, eğer performans konusunda mübalağalar varsa bunun fiyata göre değerlendirmesini rica ederek incelememize başlayalım. Lenovo P ikinin Full H D bir AMOLED ekranı var. AMOLED ekran bu cihazın önceki nesle göre daha da incelmesini sağlamış. Dolayısıyla bu incelme cebinize daha az bir potluk yaratmasına sebep oluyor. Çünkü önceki P birde arka taraf kavisliydi ve daha tombuldu. Açık açık beş bin miliamper saatlik pili arkadaşlar bu kadar sığdırabildik diyordu Lenovo ve bu konuda çok da haksız sayılmazdı. Pil teknolojisi çok yavaş hareket ediyor olsa da, çok yavaş ilerliyor olsa da günün sonunda yine bazı gelişmeler var ve AMOLED ekranın da kattığı incelik sayesinde bunun içine beş bin yüz miliamper saatlik pili, yani aslında diğeriyle aynı gibi ama ufak da olsa bir ilerleme söz konusu. beş bin yüz miliamper saatlik pili daha ince bir gövdeye sığdırmayı başarmışlar. Telefonun büyüklüğü ise P bir ile yaklaşık olarak aynı. Şu ebattan bahsediyorum. Kasa ekran oranında bence bizi çok rahatsız edecek bir kenarlığı yok ama işte bu kadarlık kenarlığa bile laf eden bazı işte takipçilerimiz olduğunu biliyoruz. Benim açımdan bir sıkıntı olmadı bu telefonu kullanırken. Tabii parmak izi okuyucusunun ön tarafta olması ve aynı zamanda, e, bu taraflarda soft tuşların olmaması size birazcık, e, sıkıntı yaratabilir en azından bu cihazın algısıyla ilgili olarak. Madem buraya böyle bunu koydunuz, neden aynı zamanda, e, ekranda soft tuşlar var diye insan biraz soruyor. Bence telefonla ilgili söyleyeceğimiz ilk ve son kötü şey bu. Çünkü geri kalanında bin beş yüz bin altı yüz lira bandındaki bir telefon için gayet iyi özelliklere sahip. Şimdi gelin diğer özelliklerine bakalım. Lenovo P iki önceki model gibi tamamen metal çerçeve ve arka taraftan oluşuyor. Ön tarafta ise kırılmaya dayanıklı bir Gorilla Glass cam kullanılmış durumda. Cihazı birkaç kere yere düşürdüm ve yan taraflarında, e, metal çerçevede ekrana bir şey olmamasına rağmen bazı, e, Böyle darp izleri oluştu. Bunun yanında bu darp izleri tabii ki kötü olarak görünse de yine de telefon bunları iyi şekilde kamufle ediyor. Çünkü alüminyum çerçevenin kenarları, yani arka gövdeye ve öndeki cama böyle hafif gelen yerlerde diamond cut dediğimiz kesiklerle bezenmiş. Dolayısıyla o parlaklıklar da kendilerini çok iyi şekilde gizleyebiliyor. Bu siyah rengindeki darbeler bile çok fazla belli olmuyor. Telefonun arka tarafı dümdüz, yani kenarlar hafif eğimli ama dümdüz. Dümdüz olduğu için de bıraktığınız yerde düzgün duruyor. Herhangi bir sağa sola hareket etme gibi bir durumu olmuyor. Dolayısıyla hani aman kaydı bir şey oldu falan gibi sorunlarınız da yok. Cihazın arka tarafında on üç megapiksellik bir kamera var. Bu on üç megapiksellik kamerada çift tonlu ledli flashlı bir e, sistem yerleştirilmiş durumda ve burada on üç megapiksellik fotoğraflar çekerken aynı zamanda dört K Ultra H D otuz F P S olmak üzere tabii ki video çekebiliyorsunuz. Tabii bu video çekme performansını P iki tamamen içindeki Snapdragon altı yüz yirmi beşe borçlu. altı yüz yirmi beş ile aynı seviyeye konumlandırılan daha önceki yıllardaki cihazlarda, özellikle altı yüz on beşte, e, cihazın pil yakma olayları vesaire çok da, e, kabul edilebilir seviyelerde değildi arkadaşlar. Dolayısıyla belki P birin zamanında en büyük yaşadığı, yaşattığı kayıp bence buradaydı. E, bu serideki ürünler gereksiz elektrik yakıyordu yaptığı işe göre, yeterince performansı değildi ve aynı zamanda, e, çok çekirdekli oldukları için anlamsız şekilde elektrik yakabiliyorlardı yaptıkları işe göre. Dolayısıyla bu da sizi rahatsız ediyor. Dolayısıyla kardan zarar ediyorsunuz bir anlamda. Yani pil ömrü yine uzun oluyor telefonun ama, e, esas özenle bezenle yapılmış kısmının, yani pil ömrünün arttırılması işinin sanki olması gerekenden biraz daha kısa olduğunu görüyordunuz. P ikide böyle bir sorun yok çünkü Snapdragon altı yüz yirmi beş şu an için birçok üreticinin tercih ettiği, çok beğendiği ve kullanıcıların da performansından çok fazla şikayetçi olmadığı bir cihaz. Örneğin Asus'un bile sattığı orta seviye diyebileceğimiz Zenfone üçte bile kullanılan bu işlemci daha ekonomik veya daha pahalı modellerde de kendisini gösteriyor. sekiz çekirdek, her bir çekirdek iki gigahertz'de çalışan ARM Cortex A elli üç çekirdekleri yüksek frekansta düzgün iş yapabildiğini bize gösterdi ve kendilerini bence kanıtladı. Tabii ki üretim teknolojisinin iyileşmesi sayesinde her ne kadar bu cihazlarda birazcık, ee, kötü diyelim grafik işlemciler tümleşik olarak geliyor olsa da günün sonunda karşınıza çıkan şey işlemci performansı açısından cihazın pek de geri kalmadığı. Tabii ki en üst seviyelerde ARM Cortex A yetmiş ikiler veya bunun yanında Mongoose veya Kryo çekirdekleri falan düşündüğünüz zaman tabii ki gerideler. Eyvallah. Ama bulunduğu fiyat segmentinde şu an için optimum belki tercih edilecek işlemci Snapdragon altı yüz yirmi beş. O nedenle bu cihazın da pil kontrolü açısından iyi şekilde çalışmasını sağlıyor diyebilirim. Pil konusuna tabii ki daha sonra geleceğiz. Cihazın f iki sıfır kamerası tabii ki düşük ışıkta bu segmente göre fena fotoğraflar çekmemenizi sağlıyor.
Bunun yanında ön tarafta da çok yüksek çözünürlükte olmayan bir kamera var. beş megapiksellik f iki virgül iki kameranız tabii ki yani çok büyük bir harikalar yaratmıyor ama bu telefon içinde bence yeterli miktarda hani selfie çekip arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza kendinizi gösterebilirsiniz. Görüntülü konuşma yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun yanında ekstra bir özelliği yok. Fakat ana kameranın performansının fena olmadığını ve bu telefonun hani kamera odaklı bir telefon olmamasına rağmen iyi işler yapabildiğini söyleyebilirim. Cihazın genel tasarımına baktığımız zaman ön taraftaki, e, buradaki soft tuşların olmaması, ekran tuşlarının kullanılması konusunu bahsetmiştim. Bu bir rahatsızlık. Fakat, e, cihazın geri kalanına baktığınız zaman metal çerçeve üzerine yerleştirilmiş olan düğmeler basma hissiyatı ve kullanım açısından gayet başarılı. E, şöyle söyleyeyim, yine ses açma kapama tuşları a-, alıştığımız yerde, ortaya doğru ise elinize yetişmesi biraz zor olabiliyor tabii bu tuşlara. Çünkü bu telefon büyük, beş buçuk inçlik bir telefondan bahsediyorum. Ee, yine de power tuşu daha erişilebilir bir yerde duruyor. Etrafına baktığımız zaman mikrofonları altta ve üstte görebiliyoruz. Bu aşağıdaki hoparlör gibi görünen şeylerden bir tanesi hoparlör, bir tanesi mikrofon kısmı. Ee, böyle yan yana ikisini görüp de hani şeye aldanmayın. Gerçi aldanacak bir şey yok yani. Yani bunu birçok kullan-, üretici zaten yapıyor. Bu tarafta ise yine üst tarafta bir tane gördüğünüz üzere, e, ses jack'ımız var. Bu jack sayesinde işte her türlü kulaklığı isterseniz içinden çıkan kulaklığı da bağlayabiliyorsunuz. Bu cihazın arayüzüne Lenovo çok fazla müdahale etmemiş. Neredeyse Google Now Launcher'lı Android Open Source Project'te alınmış bir arayüzü kullanıyorsunuz gibi bir his yarattığını söyleyebilirim. Bu açıdan yani, e, Android'in çok fazla bir şeylerle, e, sulandırılmamış seven kullanıcılar için P ikinin böyle bir avantajı da var. Ben açıkçası daha çok seviyorum çünkü bir sürü gereksiz uygulamayı kurup ne yapacağım? Ee, burada işte antivirüs vesaire veriyorlar size ama bunun yanında çok fazla ekstra bir şey sunmuyorlar. Eğer isterseniz tabii ki hani her şeyinizi yine kurabiliyorsunuz. Zira bu cihazda otuz iki gigabayt depolama alanı mevcut. Bu depolama alanını microSD kartla da arttırabiliyorsunuz. Ben buna, e, bilmem kaç gigabaytlık kartı taktım. Doğrudan depolama alanını genişlettim. Çünkü Android altı sıfır barındırması bunu yapmama imkan veriyordu. Ben de hızlı bir microSD kartla beraber bu cihazın iç, iç hafızasını çat diye arttırdım. Ha, otuz iki gigabayta ihtiyacınız var mı? Bence ilk etapta pek yok. Ama bu özelliği kapamamışlar. Hani çok üst seviye telefon üreten markalar genellikle snobluk yap-, yapıp bu Android'in özelliğini kapatıyorlar. Android yani altının en güzel özelliklerinden bir tanesi. Diğeri de app'leri durdurma, tamamen ortadan kaldırma veya işte, e, nasıl diyeyim, e, silmeseniz de silmiş gibi yapması falan filan. Ama işte, e, hafızayı bi-, birleştirme olayı birçok kullanıcı tarafından, Sony, Samsung gibi üreticiler tarafından devre dışı bırakılıyor. Aman telefonumuzun hızı yavaşlamasın, dandik kart falan filan. Hızlı kart, kartı satın almış, para vermiş olanları niye cezalandırırlar hiç anlamam ama burada öyle bir sıkıntı yok. Bu arada otuz iki gigabaytlık depolama alanının yanında bu cihazda dört gigabayt bellek var. dört gigabayt bellek konusu da zaten bence birçok kullanıcının hayallerini süsleyen, üst seviye amiral gemisi cihazlarda bile her zaman göremedikleri, Ama işte mesela burada bizi bakınca mutlu eden bir ufak ayrıntı, aslında büyük bir ayrıntı. Hani çok da bellek istiyorsanız, e, Snapdragon altı yüz yirmi beş ile yüksek standart sunmayı hedefleyen Zenfone üç gibi bu cihazın da başka bir odağı olsa da diğer tarafta kamerayı, burada da pil çok iyi. Yani böyle telefonları görmek tabii ki beni sevindiriyor. Çünkü kimsenin iki bin beş yüz üç bin lira vermesine rasyonelize edemiyorum arkadaşlar. Zaten bu konuda yayın olarak duruşumuz az çok belli. Hani, e, o kadar parayı ne yapacaksınız? Çoluğun çocuğun rızkından alıp gidip şeye mi vereceksiniz? Telefona mı vereceksiniz? Gerek yok. Şimdi bu cihazla ilgili söyleyeceğimiz çok fazla bir şey kalmadı. Dediğim gibi yapısı, biçimi vesaire gayet P bire göre çok ilerleme kaydetmiş bir cihaz. Aynı zamanda standart micro U S B yuvası üzerinden şarj oluyor ve bilgisayara bağlanıyor. Bununla ilgili söylemek istediğim bir şey var. Hemen buradan hokus pokus'a çıkarayım. E, Lenovo'nun verdiği şarj aleti gittikçe daha iyi hale geliyor. Özellikle beş bin yüz miliamper saat pili olan bir cihazı saatlerce, yıllarca şarj etmenizle ilgili hani, e, bir sıkıntı, sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çünkü şarj hızları bu kadar sürmüyor bile. Şarj ederken tabii ki, e, hızlı şarjın belli sınırları var. O anki sıcaklığa bakıyor. E, o an pilin kapasitesi ne kadar dolu ne kadar boşa bakıyor. Ondan sonra acaba pilde bir sıkıntı var mı diye kontrol ediyor. Bunları denetlerken yanında verdikleri şarj aletinin çok güçlü olduğunu söylemem gerekiyor. Şu kadar ki önceki seviyelere göre kapasite çok çok daha artmış durumda. Adaptörün gücü artmış derken tabii ki açık açık söyleyelim. Hani hızlı şarj nasıl olur? iki amper ve on iki voltla, yani yirmi dört wattla olur. yirmi dört wattta hani bugün, e, iPad Pro'lara yaklaşan bir enerji çıkışı, güç çıkışı anlamına geliyor. Lenovo da, e, bunu size yanında sunuyor. Dolayısıyla hani hızlı şarj için bu kadar büyük bir pil için tabii ki çok kısa sürede bütün pili doldurmuyor. Ama bununla beraber pil testinde zaten bunları göreceksiniz. O ayrı bir konu. Ama, e, yine de başarılı şekilde birçok cihazı farklı şarj modlarında şarj edebiliyor. Örneğin dokuz iki amper standart diyeyim size. dokuz voltla çalışıyor bu alet. İşte yedi voltla da beş virgül iki voltla çalışıyor. Dolayısıyla on watt ila yirmi dört watt arasında farklı seviyelerde pilin o anki durumuna, şa-, cihazın şarj seviyesine ve, e, işte ortam koşullarına bağlı olarak telefonunuzu şarj etmenize yarıyor. Dolayısıyla standart bir telefonu iki bin beş yüz üç bin miliamper saatlik pile sahip bir telefonla şarj etmekle bu cihazı kendi şarj aletiyle şarj etmek arasında çok büyük farklar yok. O yüzden zaten bu cihazı arasında şarja takıyorsunuz. Şimdi gelelim pil performansına. Lenovo P ikiye kartımı taktım, her şeyimi yükledim ve kullanmaya başladım. İlk kullanımımda hafta sonu olduğunu düşünürsek yetmiş bir saat pil ömrü aldım. Hafta sonu kullanımı ne demek? Daha çok geziyorum ama telefonla daha az konuşuyorum anlamına geliyor. Ve gezerken de telefon cebimde vesaire. Hani dolayısıyla daha az ekran kullanımıyla beraber sekiz saat dokuz saat arasında ekran süresiyle beraber yetmiş bir saat. yetmiş bir saat ne demek arkadaşlar? yetmiş iki saat üç gün ediyor. üç günden bir saat eksik. Neredeyse üç gün boyunca bu telefon yüzde yüzden yüzde bire kadar inmeyi ve dayanmayı başardı diyebilirim. Müteakip günlerde hafta içi kullanımda ise her defasında altmış saatin üzerinde, yani iki buçuk gün civarında, e, pil ömrü aldım. iki buçuk günden daha uzun. Bu arada yani telefonda hani gece kullanılmıyor, duruyor kenarda, e, sessizde ama hala sim kart takılı, kablosuzluğa bağlı olabilir evde ve iş yerinde, eyvallah, ama standart kullanım senaryomda bu kadar uzun sürebilen, süre gidebilen herhangi bir cihaz olmadı. E, P bir dahil. P iki ise P biri çok daha iyi şekilde geçti. Bence, e, Snapdragon altı yüz yirmi beşin verimliliği de burada sekiz çekirdek olmasına rağmen ve iki gigahertz'de çalışıyor olmasına rağmen bence ciddi rol oynuyor. Dolayısıyla pil ömrü konusunda telefonu şarj etmeyi unutacak bir ortam arıyorsanız P iki kesinlikle size telefonunuzu şarj etme işini unutturacak. Hatta şarj aleti unutacaksınız ve arkadaşlarınız yarı yolda kalırken siz telefon kullanmaya devam edeceksiniz. Tam kavgalık, tam dayaklık bir durum yani. Ama işte Lenovo mühendislerine bunun için de teşekkür ediyoruz. Hem bu gövdeye bu kadar pil sıkıştırmışlar hem de üzerine bu kadar verimli hale getirmişler. Lenovo P ikinin fiyatını düşündüğümüz zaman şu an için piyasada alabileceğiniz en iyi fiyat performans telefonlarından bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Asus cephesinde de bu telefona rakip olabilecek daha iyi fotoğraf çeken cihazlar olduğunu söylemeliyiz tabii ki. Fakat aynı işlemci, bellek ve depolama alanı seviyesine kıyasladığınız zaman pil performansı bu cihaz öne çıkıyor. Dolayısıyla aradığınız şey pil performansıysa Lenovo P iki sizleri her zaman memnun edecek ve uzun süre sizi götürebilecek bir akıllı telefon. Telefonla ilgili yorumlarınızı bize doğrudan bildirebilirsiniz. Aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Esen kalın.